Efsane Kasım'ın adresi hepsi burada Yalı Çapkını'nı sunar.
Bu hayatta savaşmaya en çok değen şey aşk.
Kızım kandırma kendini lütfen. Ya sen bu kadar gurursuz musun?
Ben gurursuz falan değilim anne. Ben sadece aşkım için savaşıyorum. Hiçbir yere gidemezsin Ferit. Cevabını kaldıramayacağın soruları sormayacaksın o zaman. Soruyorsan da sonuçlarıyla yüzleşeceksin.
Ferit'le o eski toksik ilişkinize çekiliyor olabilirsin. Ama Ferit büyüyeli çok oldu. Üzülürsün.
Sen benimle yalnız kalmak istemiyorsun değil mi? Anahtar cebimde. Eğer cesaretin varsa hodri meydan. Gel yaklaş bakalım da al.
Kızgınsın değil mi bana hala?
Çok kızgın. Beni kapı dışarı ettin. O manyağı içeri aldın. Sinan seni öldürmek istedi ama Diyar beni ölümden döndürdü.
Şu kafan eğer biraz karışıksa şimdi şu anda bırak beni.
Seviyorum ben onu.
Ama bana aşıksın. Üçümüzü de yakacaksın.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Efsane Kasım'ın adresi hepsi burada Yalı Çapkını'nı sundu.